Merhaba. Birçok kişi merak ediyor. Nasıl oluyor da bazı insanlar tutarlı olarak iyi kararlar veriyor ve diğerleri kötü kararların kurbanı oluyor? Yani bu iyi karar veren insanların zihninde ne oluyor? Bu videoda karar verme sürecinde dikkat etmek için 4 adımdan bahsedeceğim. Bunları ben keşfetmedim. Nobel ödüllü psikolog Daniel Kahneman araştırmış, yazmış ve paylaşmış. Kendisi aynı zamanda Hızlı ve Yavaş Düşünmek isimli kitabın yazarı. Kitabında çoğunlukla insanlar neden hata yapıyor, karar verirken nerelerde sıkışıyorlar, zihnin kör noktaları nelerdir bunları ele almış. Yani mesela sen Starbucks'a gittiğinde veya herhangi bir kahve zincirine o aradaki fiyat farkları nasıl öyle ayarlanıyor? Nasıl kararsız kalıyoruz ve biraz daha pahalısına çekiliyoruz? Bir ürünün değil de diğerini niye alıyoruz? Hepsini çok kapsamlı bir şekilde anlatmış. Kendisinin söylediğine göre insanlar karar vermede oldukça kötüler. Çünkü iyi karar verdiklerini düşünüyorlar ve bunu önemsiz bir şey olarak ele aldıkları için de kararları kötü oluyor. Bir anlamda kendi zihnimizin kurbanı oluyoruz. Ama bazı spesifik şeyler paylaşmış. Bunlardan birincisi, biz duygusal etki altındayken kötü karar veriyoruz. İkincisi, dar bir çerçevede düşündüğümüzde ve üçüncüsü de sayılarla ilgili varsayımlarda bulunduğumuzda. Hadi bunların hepsine bakalım. Birincisi duygusal etki. Biz yoğun duyguların etkisindeyken duygusal beynimiz mantığımızı birazcık kenara çekiyor. Örneğin aşık olduğunda karar vermek oldukça zor oluyor. Mantıklı ve tutarlı karar veremiyoruz. Ayaklarımız bu yüzden yerden kesiliyor. Benzer bir şeyi alışveriş merkezinde yaşıyorsun. Orası canlılık, zevk, keyif, neşe gibi hisleri ve duyguları pompaladığı için duygu durumun yükseliyor. Bir süreliğine o akvaryumun içinde kendini mutlu hissedip paranı karşı tarafa teslim ediyorsun. İkincisi dar bir çerçevede düşünmek ki bu kendimize hiç yakıştıramadığımız bir şey. Yani sen bana dar kafalı mı diyorsun falan. Bu öyle bir şey değil halbuki. Dar bir çerçevede düşünmek demek olguları tam anlamıyla incelemeden ele almak, aşırı iyimser olmak, hatta bazen göz göre göre onları inkar ederek karar vermek demek. Mesela şimdi alırız, sonra öderiz. Nasıl ödeyeceksin? Bir şekilde öderiz. Bir şekilde. Şimdi girelim işe, sonrasını hallederiz, yani peyderpey hallederiz. Dikkat edersen hem bir duygu var hem de aşırı iyimserlik var. Bu yüzden bayram, seyran, yeni yıl gibi zamanlarda bankaların kredi reklamları coşuyor. Yani şimdi al, 3 ay sonra öde. Sanki 3 ay hiç gelmeyecekmiş gibi. Ama duygusal zihnimiz zaten buna ikna olmuş durumda. Çünkü o hemen kısa vadeli bir zevk istiyor. Mantıklı zihnimiz oturup düşündüğünde çoğunlukla öyle bir karar vermez. Ama bir duygunun etkisi altındayken bu tür kararların kurbanı olabiliyoruz. Ve üçüncüsü, bence en berbat olduğumuz konu sayılarla ilgili varsayımlar. Daniel Kahneman burada çapalama etkisi denen bir şeyden bahsediyor. Biz herhangi bir karar verirken zihnimizde genelde bir referans noktası kullanıyoruz. Karşılaştırıyoruz. Yani diyelim ki sen spor ayakkabı alacaksan başka bir internet sitesine girip en ucuzunu arıyorsun. Daha sonra benzer yerlerde karşılaştırıyorsun. İkna olduğunda kalitesine, güvenilirliğine ve tabii ki fiyata referans noktasına göre bir karar veriyorsun. Ama bunu her zaman bu kadar uzun uzadıya yapamıyoruz. Diyelim ki süpermarkete gittin.
Sebze meyve reyonuna girdin, domatese baktın, 25 TL yazıyor, bir çüş çektin. Ama neyse ki üstünü çizmişler, 19.99 olmuş. Sudan ucuz. Zihnin şimdi referans noktasını süpermarketten aldı. Ne kadar doğru bilmiyoruz da. 5 tane market gezmeyeceğini bildikleri için sen oradaki ikinci rakama ikna oluyorsun. Yani sana göre aslında iyi bir indirim var. Ve zihin diyor ki neden olmasın? Halihazırda bir indirim varken belki yarın fiyatı daha yüksek olur. İyisi mi 1-2 kilo alayım. Biraz önce birisi bizi bir fiyata çapaladı. Daha sonra indirim olduğuna ikna etti ve biz de satın aldık. Bunlara dikkat etmediğimiz zaman kendimizi bir döngünün içinde buluyoruz. Bu kötü kararlar döngüsü. Nasıl çıkacağız buradan? Bunun için de 4 adımlı bir formül vermiş sevgili Daniel Kahneman. Bunlardan birincisi, geçmişte verdiğin kararları hatırla diyor. Yani iyi bir karar vereceğin zaman oturup üzerine birazcık düşün. Süpermarkette yapabileceğin şey değil tabii bu. Ama hayatınla ilgili diğer kararlarda bence kullanılabilir. Mesela birçok insan için her yeni yıl tekrar tekrar verilen kararlar var. Kilo vermek, taşınmak, yeni bir ilişki ya da eski ilişkiden çıkmak, spor yapmak, adını sen koy artık. Ve bunlara hep aynı motivasyon ve aynı kararla yaklaştığın için çoğunlukla değişmiyorlar. Bu sefer farklı bir şey dene. Acaba düşünme tarzında veya bu konuya yaklaşma tarzında bir gariplik olmasın? Çünkü belli ki işlemiyor. İkincisi fikir almak. Tabii fikir almak derken gireceğin alanda, karar vereceğin alanda tecrübe sahibi insanlardan al. Örneğin yatırım yapacaksan gerçekten yatırım yapmış, o konuda bilgisi, tecrübesi, çevresi olan insanlara danış ki doğru bir kaynaktan gelsin. Unutma, doğru bilgi kolay ulaşılan bir şey değil. Yani eşten dosttan herkese nasihat dağıtan insanlardan alma bunu. Üçüncüsü, kararı masaya yatır. Bir karar verdiğimizde Daniel Kahneman'a göre fazla emin davranıyoruz. Yani özellikle duygusal bir etki de varsa üstümüzde o karara neredeyse ikna olduk artık. Doğru olması lazım. Diğer insanlara fikirlerimizi kapatıyoruz. Oysa o karar eğer önemli bir şeyse bizim için, hayatımıza bir etki yaratacaksa belki onu bir stres testine tabi tutmak iyi olur. Nedir bu? Onun altını üstünü sorgulamak. Yani sanki onu parçalarına ayırmak istiyormuşsun gibi. Böylece yazıp çizip üzerinde düşünebiliriz ve zayıf noktaları varsa onu da güçlendirebiliriz. Son olarak bence büyük hatalardan birisi ve hepimizin başına gelmiştir eminim, baskı altındayken karar verme diyor Daniel Kahneman. Yani duygusal bir baskı veya zaman kısıtlaması varsa, hemen bir imza atacaksan, hemen bir şey söyleyeceksen orada dikkat et. Hele hele öfke ve yoğun mutluluk gibi duygularda ağzını açmamak daha iyi. 10 dakika, 15 dakika bile olsa ertelemek daha iyi karar vermene yardımcı olacak. Böylece o duygunun içinden biraz çıkabilir. O durumun yarattığı stresten, atmosferden kurtulabilir ve sakin birkaç dakika zihnini toparlayıp daha iyi düşünebilirsin. Umuyorum bu adımlar ve onlardan önceki uyarılar zihninde güzel bir tabela oluşturur, bir rehber olur sana ve hayatının kalitesini geliştirmeye başlarsın. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.